Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Güzel günler diliyorum sizlere. Bugünkü videomuzda sizlere Logo Tiger Wings programında kolon hint özelliklerinden bahsedeceğim. Nedir bu kolon hint özellikleri? Birlikte bir bakalım. Ama öncelikle bu özelliği benim açmam gerekiyor, aktif etmem gerekiyor programda. Bunu nereden aktif edeceğim? Yukarıda dosya düzen ve izle bölümü var, görüyorsunuz. Bunu izle dedim ve seçenekler bölümünü tıklıyorum. Burada benim aşağıda kolon hintleri gösterilsin diye bir açıklamam var, tanımım. Buraya tik atıyorum. Göstermesini istiyorum bu kolon hintlerini bana. Şimdi nerede, bu benim ne işime yarayacak? Buna bir bakalım. Satış siparişleri bölümüne geliyorum ben. Burada bir satış siparişim var beyaz AŞ diye mesela. Geldim, bunun içine girdim. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Buna bir bakalım. Şimdi beyaz AŞ'nin üstüne gelince bu sağ tarafta bir kutucuk çıktı. Bilgi kutucuğu görüyorsunuz. Burada beyaz AŞ'nin bana bakiyesini gösteriyor. Örnek veriyorum. Mesela Acer laptop bunun stoktaki miktarını gösteriyor. Gerçek stok, fiili stok olarak da. Diğer bir deyişle aslında malzemenin içine girmeden üstüne tıklayarak küçük kutucukta bilgilerini görebiliyorsunuz. Bu ekranı kapatalım. Bir de muhasebe fişlerinde bunu görmenizi istiyorum ben. Şimdi bunu da kapatıyorum ve burada muhasebe fişleri bölümüm var. Mesela bir tane muhasebe fişinin içine girelim. Buraya mesela bir elektrik faturasının içine girdiğimizde mesela Enerjisa İstanbul. Bunun önceki bakiyesi ve yeni bakiyesini ve cari hesap kodunu 329 01 003 olarak görebiliyorsunuz. Burada yukarıya çıktığımızda elektrik giderlerinin önceki ve yeni bakiyelerini veya KDV'nin önceki ve yeni bakiyesini görmeniz mümkün. Bu kolon hint seçeneği buna yarıyor. Mesela bazı müşterilerimiz diyor ki ben bunun üzerine geldiğimde böyle bir kutucuk çıkıyor. Bunu istemiyorum. Bunu nasıl kapatacaklar? Yine tekrardan bu ekranı kapatıyorum. İzle dedim yine. Seçenekler diyorum. Burada görüyorsunuz kolon hintleri gösterilsin seçeneğinden tiki de kaldırırsanız bu seçenek gösterilmemiş olur. Böyle de bir bilgi vermek istedik sizlere. Bugün de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bizle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum.